Medine Müdafası Fahreddin Paşa. 1916'da İngilizlerin kışkırttığı Şerif Hüseyin önderliğinde bazı Arap kabileleri bağımsız devlet kurma hayaliyle Osmanlı'ya karşı isyan ettiler. Savaş sırasında Cemal Paşa tarafından Hicaz cephesi kumandanlığına Fahreddin Paşa getirildi. Bu saldırılara karşı Fahreddin Paşa ve birliği Medine'yi binbir zorlukla savunmaya gayret gösterdi. Medine'nin etrafını İngiliz birlikleri ve Araplardan oluşan silahlı gruplar sardığında Osmanlı askeri de Medine içinde sıkışıp kaldı. Merkezi hükümetten yeterli yardımı alamayan Hicaz cephesinin durumu gün geçtikçe kötüye gitti. Fahreddin Paşa Mondros'a rağmen silahını İngilizlere teslim etmeyerek direnişini sürdürdü ve tarihe Medine müdafii olarak geçti. Sadrazam Ahmet İzzet Paşa, Fahreddin Paşa'ya Medine'yi teslim emrini yazdı. Fahreddin Paşa, Sadrazam'ın emrini tek başına yeterli görmedi. Padişahın irade-i seniyyesini de istedi. Padişah iradesi de Medine'ye ulaştı. Ancak Fahreddin Paşa, İstanbul işgal altındadır, padişah esirdir, bu irade geçersizdir diye iradeyi kabul etmedi. Medine müdafası 2 yıl 7 ay sürdü. Fahreddin Paşa defalarca teslim olması yönündeki baskılara karşı koydu ve 72 gün boyunca Medine'yi tüm imkansızlıklara rağmen savundu. Sonunda İstanbul'dan subaylarına gönderilen bir emirle tutuklandı. Bunun üzerine Fahreddin Paşa şehri İngilizlere değil, isyancı Müslüman Araplara 13 Ocak 1919'da teslim ettirdi. Medine'deki Osmanlı garnizonu Mondros Mütarekesi'ne göre silah bırakan son Osmanlı Birliği oldu ve Medine'de kısa süreli Haşimi iktidarı başladı. Çatışmalardan dolayı Medine halkının ciddi bir kısmı göç etmek zorunda kaldı. Bu süreçte Fahreddin Paşa sadece İngilizlere ve isyancılara karşı savaşmadı. Aynı zamanda askerleriyle beraber açlığa, susuzluğa ve sıcağa karşı da inanılmaz bir mücadele verdi. Kıtlığın had safhada olduğu bölgede halkın kimi zaman çekirge yediğine şahit olan Fahreddin Paşa, kıtlıktan ve çaresizlikten askerlerine de çekirge yemelerini emretti ve askerlerine kendisi de eşlik etti. Kimi zaman tek besin kaynağı çekirge olan ordu, çöl sıcağında temiz su bulamayınca çamurlu sular içip o muazzam sıcağa dayanmaya çalıştı.
Bu zor şartlar altında Allah Resulü'nün kabrinin bulunduğu Medine'yi 2,5 sene düşmana karşı savunan Fahreddin Paşa, muhtemel yağmalara karşı tedbir mahiyetinde mukaddes emanetlerin bir kısmını askeri bir birlikle İstanbul'a gönderdi. Bir sabah namazı sonrası askerlerini toplayıp onların bu zor şartlar altında yıpranmış olan maneviyatlarını yükseltmek ve duruşlarını sağlamlaştırmak için adeta tüm insanlık duyuyormuşçasına şu konuşmayı yaptı. Ey insanlar! Malumunuz olsun ki yiğit ve kahraman askerlerim bütün İslam'ın sırtını dayadığı yer, manevi gücün desteği olan Medine'yi son fişeğine, son damla kanına, son nefesine kadar korumaya ve savunmaya memurdur. Bu asker Medine'nin enkazı ve nihayet Ravza-i Mutahhara'nın yeşil türbesi altında kan ve ateşten dokunmuş bir kefenle gömülmedikçe Medine-i Münevvere Kalesi burçlarından ve yeşil kubbesinden al sancağı alınmayacaktır. Ey Osmanlı ordusunun yiğit subayları! Ey her cenkte cihanı tir tir titretmiş yiğit Mehmetçiklerim! Gelin hep beraber Allah'ın ve gözyaşları döktüğümüz Nebi-i Ekrem Efendimizin karşısında aynı yemini tekrar edelim. Ve diyelim ki, Ya Resulallah, biz seni bırakmayız. Hicaz cephesi Birinci Dünya Savaşı'nın en son terk edilen cephesi oldu. Vermiş olduğu bu eşsiz mücadele örneğiyle Fahreddin Paşa tarihe adını yazdırmış, çöl kaplanı diye tanınmıştır. İngilizler tarafından tutuklanarak Malta'ya gönderilen Medine kahramanı 2,5 yıllık esaretten sonra 2 Ağustos 1921'de İtalya, Almanya ve Rusya üzerinden gelerek ancak Kars'tan ülkeye girebildi. 1948 yılında 80 yaşındayken vefat eden Fahreddin Paşa, Rumeli Hisar Mezarlığı'na defnedildi. Fotoğraf çekmeyi çocukken öğrenen Fahreddin Paşa'nın Medine müdafası sırasında çekmiş olduğu fotoğraflar tarihe iz bırakmış, paha biçilemez belgeler olarak değerlerini hala koruyor. Savaş sırasında Kızılay görevlisi olarak Medine'de bulunan ve yaşanan hadiselere bizzat şahit olan Feridun Kandemir daha sonra bunları hatıra roman tarzında kaleme aldı. Bu eser Fahreddin Paşa Medine Müdafası ismiyle neşredildi. Yine görgü şahitlerinden Naci Kaşif Kıcıman o günleri Medine Müdafası Hicaz Bizden Nasıl Ayrıldı ismiyle kitaplaştırdı.
İhtiyat mülazımlarından İdris Sabih Bey'in Medine müdafası esnasında Allah Resulüne hitaben yazıp Fahreddin Paşa'ya ithaf ettiği şiir, o günlerde yaşanan duygular kadar emanat-ı mübarekeyi muhafaza edenlerin gönül dünyasını yansıtması bakımından da kayda değer hususiyetler taşımaktadır.